Telefonla arkadaşlarımız arıyor ve radyasyon geliyor. Bu radyasyon Vesile Hanım'ın enerjisini düşürdüğü için denge testinde hemen yıkılacak. Çünkü neden? Kan dolaşımımızı bile anında etkiliyor radyasyon. Çalıyor şu anda, tutun. Kollarınızı açın şimdi. Ayaklarının, ayağınızın birini kaldırın. Vesile Hanım'ın ayakkabıları topuklu. Dengede durmaya çalışın. Gergin tutun kollarınızı lütfen. Bakın hiç dayanamıyor. Neden? Telefon radyasyon yüklü ve kendisinin enerjisini düşürüyor. Hemen telefonla arayan arkadaşımız e, bir bant koysun telefonun arkasına ya da ben vereyim. Var mı orada? Tamam. Evet. Arayacak şimdi. Bantta öyle bir sihir var ki arkadaşlar. Telefonun radyasyonunu nötrleyip ne yapıyor? Şimdi kaldıralım kollarımızı yine. Ayağımızı da kaldıralım. Bakın şimdi. Bakın. Görüyor musunuz? Yani ne hissettiniz?
Süper, muhteşem. Hayır, ilk defa görüyorum ve ve yaşadım yani, inanılmaz bir şey.
Kayseri'de arkadaşınızı buradan arayıp bu testi yapabiliyorsunuz. Nasıl? Süper. Alkışlayalım arkadaşımızı. Arkadaşlar bu şekilde hazine müsteşarı bir arkadaşımızı aldık Kayseri'de. Anlatıyorum anlatıyorum, olmaz böyle şey diyor. Dedim ki kim var yanınızda? Babam var dedi. Dedim tek ayak üzerinde kalkıyorsun. Kollarını kaldırıyorsun. Ben telefonla sana enerji gönderiyorum dedim ve böyle işe aldık arkadaşımızı. Dolayısıyla en uzaktaki arkadaşlarınıza gitmeden bu testte şaşırtabilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler, iyi eğitimler arkadaşlar.